Ne haber? Aa, parka falan aldım arabaya. Boşta gaza basıyorum. Selam arkadaşlar. <laughs> Böyle girmeyeyim. Hello brothers. Kanalıma hoş geldiniz. Biraz hastayım. Burası nasıl bu kadar boş peki şu anda? Alo. Oğlum salak mısın? Deli midir, divane midir ya? Alıyor arabayı götürüyor bir de o taraflara. Bugün çok farklı bir şey yapmaya gidiyoruz. Sanayiye gidiyoruz. <laughs> Kaldık. Gidemeyeceğiz. <laughs> Bence gidemeyeceğiz. Maslak Sanayi'ye gidiyoruz ama parça almayacağız, araba yapmayacağız. Çok ilginç değil mi? Bu sefer yemek yemeye gidiyoruz. Sanayi lezzetlerine doğru yolculuk. Artık biliyorsunuz ki sanayide çok güzel restoranlar var. MasterChef'ten birçok dükkan açmış insanlar var. Sabahtan beri bir şey yemedim sırf yemek yiyeceğim diye. Açım. Ya açım. Ama bir yemekler yiyeceğiz ki bugün. Tahminim bu yönde. İlk durağımız Kasnak Restoran. MasterChef Büşra'nın açtığı bir restoran biliyorsunuz ki. İlk yemeğimizi orada yiyeceğiz. Yağlama. İkinci durağımız Kanatçı Ayaz. Ben biliyorsunuz, bilmiyorsunuz tabii ki, kanat manyağıyım. Soslu kanata kafa bile atabilirim. O kadar çok severim. Kanatçı Ayaz'a gideceğiz. Orada da kanat yiyeceğiz. Daha önce hiç gitmedim hiçbir tanesinin restoranına. İlk defa gideceğim. İlk defa deneyimleyeceğim. En son olarak da Kavurmacı Efe Kemal'e gideceğiz. Orada Metin Yavuz'la görüşeceğiz. Onların kavurmasını, bu arada güzel kavurmayı gerçekten çok severim. Bakalım güzel mi? Tadıp göreceğiz.
Ya yağmur ya ki uslansın gurur.
Maslak Sanayi'deyiz. İlk restoranımız Kasnak. MasterChef'te Büşra'nın açmış olduğu bir restoran ve yağlama yiyeceğiz. Gidiyorum. Gidiyorum. Mekanın dış rengine bayıldım. İlk defa geliyorum ve yağlama çok severim. Çok merak ediyorum tadının nasıl olduğunu. Kolay gelsin. Açık mutfağı ayrı bir seviyorum. Görmek çok hoşuma gidiyor. İzlemek çok güzel bir şey. Nevzine tatlısı dediğiniz nedir?
İçinde tahin, pekmez, ceviz, irmik vardır. Vanilya sütle beraber üretiliyor. Fırınlanarak yapılıyor ve soğuk bir şekilde servis ediyoruz. Yani hafif bir tatlı, evet, hafif bir tatlıdır.
Değişik bir tatlıymış.
Çok beğeniliyor. Yani tavsiye ederim.
Deneyelim o zaman, biz de merak ettim. Çok değişik bir tatlıymış. Böyle bir şey yememiştim. Duymamıştım da daha önce. O zaman bir tane de tatlıdan olsun. Onu da deneyelim. Ben bir de su istiyorum. Siparişimizi verdik. Masada şöyle bir şey var. İlk defa bir masada böyle bir şey gördüm. Çok hoş. Doğru söylüyorsun. Herkes unutur ama sen yorumu unutma diye. Çok hoşuma gitti ve yorumu kesin yapacağım. Mekan çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz şık ve klas duruyor. Ben çok beğendim. Yağlamanın tadını çok merak ediyorum. Sarımsaklı yoğurt getirdiler. Diğeri sarımsaksızmış. Teşekkür ederim. Evet, bu tatlımız. Yağlama çok güzel duruyor. Yanında turşu da var.
Çok güzel gözüküyor. Yemek için sabırsızlanıyorum şu anda. Yoğurtla dökeyim ama ben sarımsaksız tercih ediyorum. Bunu yiyeceğiz. Sonraki iki durağa nasıl gideceğiz acaba? Yapabilecek miyiz bunu? Gerçekten çok merak ediyorum tadını bu arada. Onu ağzıma atamam o kadar. Değil incecik. Ya onun ağzıyla benim ağzım bir mi? Video çekiyoruz burada arkadaşlar. Şaşırdınız iyice ya. Yağlama yememle dalga geçiyorlar arkadaşlar. Yağlama böyle mi yenirmiş diye. Şu an böyle yemek durumundayım. Çünkü üstüme başıma dökülmesini istemiyorum. Yağlamanın nasıl yenildiğini ben de biliyorum. Biraz acı baharatı var. Karabiberi fazla biraz. Gayet başarılı. Ben beğendim. Hepsini yedim diyeceğim ama yemedim tabii ki. <laughs> Kamera arkasında millet 3 porsiyon falan yiyor yani, anlatabiliyor muyum? Öyleler. Beğendim, güzeldi. Hafif acımsılık vardı. Hoşuma gitti. Şimdi sırada tatlımız var. Bunu çok merak ediyorum ne olduğunu. Bir kere böyle tatlımız. Helva kıvamında. Daha da sert. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Tatlı çok iyiymiş. Ben böyle tatlıları çok severim. Un tadı var ama mükemmel olmuş. Kurabiye kıvamında ama helva kıvamında. Helvanın sertleştirilmiş hali gibi. Tatlı bayağı iyi bu arada, beğendim. Çok hoşuma gitti. Denemelisiniz. Arkadaşlar bu yemiş olduğum porsiyonun güncel fiyatı 349 lira. Yağlama ve bir içecek yanında. Tatlı da inanılmaz güzeldi. Çok beğendim. İlk defa böyle bir tatlı yedim. Onun fiyatı da 75 lira. Tabii ki zamanla değişim gösterecektir ama bugünün fiyatı bu. Ben gayet beğendim. Ellerine sağlık. Hadi şimdi ikinci restoranımıza gidelim. Arkadaşlar şimdi çıktık. Benim aklıma bir mekan daha geldi. Kaburgacı Cabbar. Canım ondan da yemek istedi. Bir de oraya da gidelim. Onu da tadalım. O da çok güzel. Bakalım belki kalmamış da olabilir zaten. En ağır ne yemekler varsa onların hepsini seçiyorum ki bayılayım diye. Bakalım ne zaman bayılacağım. Ama trafik var, gidemiyorum. Vurayım mı hepsine bir anda? Şuna vurayım. Vuracağız ama. Sağ öne vuracağız bu sefer. Kendime ne kadar eziyet yapabilirsem o kadar yaptım ya. Kaldırıma çıkacak mıyız? Hava bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Çok değişik bir hava var ya.
Turbocu Yücel Sokağı'nda değil mi?
Maslak Sanayi'yi seviyorum ya. Her yerden her şey çıkabiliyor burada. Biraz sağdan gidek. Gidek gidek gel gidek. Daha gideceğimiz yerler var. Hepsinde bir şeyler yemek zorundayız. Bugün tıka basa patlayacağız ya. Patlayacağız yani. Ne olacak Allah biliyor. Evet, Kaburgacı Cabbar. O dolu. Merhaba. Evet, şimdi Kaburgacı Cabbar'a geldik. En son 2019'da yemiştim. Daha yeni açılmıştı. Yani 1-2 sene olmuştu. Uzun zamandır yemiyorum. Şimdi kaburga yiyeceğiz. Kaburga hiç sevmezdim normalde. Bir gün beni bir arkadaşım getirdi, burada yedim. Mükemmeldi. Hadi geçelim ve kaburga yiyelim. Kaburga. Kolay gelsin. Merhaba, hoş bulduk. Burada bir tek kaburga yok tabii. Bir son şey var. Buranın yağlı karasını da ben çok beğeniyorum. Teşekkür ederim. Ben kaburga porsiyon alayım. Yarım alabiliyor muyum?
Tabii yarım da alabilirsin.
Tamam, ben bir tane yarım kaburga porsiyon alayım. Bir de ayran olsun.
Tamam, teşekkür ederim. Acı biber de yiyeyim. Burada ben gerçekten bir baygınlık geçireceğim ama artık ne olur bilmiyorum. <laughs> Bunun acısını merak ettim. Çok mu acıdır? Acı dediğine göre büyük ihtimalle çok acıdır. Yok, acı değil. Son şakasını yaptı. Yok, hala acı değil. Dibini yemeye çok korkuyorum biliyor musun? Teşekkür ederim. Sağ olasın. Açık yayık ayranı. Ekşi ekşi. Teşekkür ederim. Fındık lahmacun da yenir bu arada. Elimle yiyorum. Laf ediyorlar ya, elimle <laughs> yiyorum. Lahmacunu bayağı güzel. Hiç lahmacun yememiştim burada. Lahmacunu gerçekten güzel arkadaşlar. Teşekkür ederim. Abi şu pide de yenmez mi? Ben var ya bırakacağım mideyi bir yerde. Abi hala çok güzel. Gerçekten mükemmel. Bir tur da yağlı kara geldi. Çok sıcak. Çok yerde yağlı kara yedim. En güzellerinden bir tanesi yani. Mükemmel olmuş. Elinize sağlık. 10 numara. Nice.
Nice.
Yetti mi? Yetmedi. Buradan nereye gidiyoruz? Kanatçı Ayaz'a. Çok güzel değil mi? Mükemmel. Böyle arabalara bayılıyorum. Arkadaşlar Maslak Sanayi'ye gelip Kaburgacı Cabbar'dan yememezlik kesinlikle yapmayın. Mükemmel bir yer. Etleri muazzam. Kesinlikle uğramalısınız ve yemelisiniz.
Hadi gidelim. Ben acıktım, kan aç.
Adam hala acıktım diyor ya. Ben çok şiştim ya. Ama Kanatçı Ayaz'a doğru gidiyoruz. Aa, Selçuk'un arabası. Ne yapıyor burada? Selçuk da burada. Bizi görmedi. Görmedi bizi. Geldiğinde arabayı bulamazsın. Anahtarı bile buraya koymuş geri zekalı. Bak geri zekalı. Kapının önüne bırakıyor ki böyle çalsınlar arabayı diye. Şimdi çalayım da görsün o. Selçuk! Selçuk! Bay bay! Ben gidiyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet. Arabanı almak istiyorsan birazdan arayacağım seni. Yoksa arabam bende. Görüşürüz. <laughs> Ya şunun direksiyon pompasını yaptır be güzel kardeşim ya. Bu nedir ya? Audi'ye çakayım mı? Nasıl çaldık arabayı? Kim ne? Bu A5 Quattro. Ama direksiyon pompası yok bayağı. Bak kilitleniyor. Direksiyon hop böyle oldu. Bir daha kilitleniyor. Bak direksiyon pompasını değiştirmemiz <laughs> lazım.
Evet, bu tam kazalık.
Tabii tabii ölümcül bu. Ölmek için birebir. Bak gitmiyor direksiyon daha bundan sonra. Bazen açılıyor, bazen kilitleniyor. Güç uyguluyorsun geliyor. Arayacağım onu görüntülü. Ya sen rahat ol. Biz bu işe yeni başlamadık.
Ben geriliyorum biliyorsun Özge.
Oğlum pompa yok.
Hiç önemli değil. Ne güzel patlatıyor var ya.
Buraya kadar yürüyerek mi gelecek?
Gelecek abi. Beni alakadar ediyor mu peki? Şu an hiç alakadar etmiyor. Beni arıyor.
Ekran kaydı.
Ya evimde 50 kilometre uzakta beni arabasız bırakmayı başardın ha.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Arabanı almak istiyor musun?
Bura çok ses. E tabii istiyorum Murat. Koşarak gidecek halim yok.
Tamam. Şimdi sana nereye gelmen gerektiğini söyleyeceğim. Hazır mısın?
Yani sayılır.
Kanatçı Ayaz'a yürüyerek geleceksin. <laughs> Çünkü ben benim arabanın anahtarını da bırakmadım orada.
Evet, dönüşte de seni buraya arabana bırakmam gerekecek.
Vallahi arabayı gene çalarım. Hiç önemli değil. Anahtarı bende. Şimdi sesi dinle.
İki araba da sende olmuş oldu böylece.
Evet. Duyuyor musun sesini? Arabanın sesini seviyor musun?
Ne?
Arabanın sesini seviyor musun?
Evet.
<laughs>
Daha ben basmadım o kadar be.
Vallahi ne beni alakadar etmiyor. Neyse Kanatçı Ayaz'a gel, hadi bay bay. Konuşmasına bile izin vermeyeceksin. Bak bak, direksiyon dönmüyor. Direksiyon dön, direksiyon dön.
İyi yapıştırıyor ha.
Güzel yapıştırıyor. Büyük turbosu var. Nasıl yiyeceğiz kanat manat?
Daha iki tane yer var gideceğimiz.
Evet, nasıl yiyeceğiz ben de onu diyorum. Bura boş mu sağ? Oo, lambur lambur. Kanatçı Ayaz'a geldim.
Uğur gelsene. Arkadaş alsın araba çeksin ya da
Direksiyon pompası sıkıntılı yani.
O zaman sen şurayı açayım, kendin gel.
Tamam olur. Yemek yiyecek. Aa.
Gerçekten sanki uzaya çıkıyoruz be kardeşim.
Çok bağırıyor.
Bu nedir ya?
Ya uzaya çıksak gene bu kadar bağıracağını çok düşünmüyorum ya. Of. Şu Ares altının güzelliğine bir bakar mısın? Acaba oradan buraya kaç dakikada yürür? Kanatçı Ayaz'a geldik.
Kanatçı Ayaz.
Evet, burada da ilk defa yiyeceğim.
Bunun nesi meşhur? Döneri mi?
Mantısı. İlk deneyimim olacak. Çok meraklıyım ama meraklıyım. Çok meraklıyım. Ben çok meraklıyım. Merak ediyorum tadını. Kanadı gerçekten çok severim. Hele soslu kanadın manyağıyım. Deneyeceğiz şimdi.
2,000 years later.
Bitmiş, mahvolmuş, görüyor musun? Bak bitmiş, mahvolmuş. Mahvolmuş. Kaç dakikadır yürüyorsun?
Bir şey diyeceğim. Gerçekten yürüyerek mi geldi?
Yürüyerek mi geldin?
Yürüyerek geldim. Koşacak halim yok ya.
Bitmişsin. <laughs>
En uzandaki yeri seçmiş gelmek için de.
Bitmiş. Evet, yarım saattir Selçuk'un gelmesini bekliyoruz. Sonunda geldi. Sipariş verebilmemiz için.
Niye gelmedi acaba? Niye yarım saat acaba?
Mesela. Şimdi menünüzde sizin neler var? Merhaba.
Hoş geldiniz. Nasılsınız önce?
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyisiniz inşallah efendim. Efendim menülerde sadece bir salatalı, bir patatesli menülerimiz var. Kanadın yanında ya patates geliyor ya da salata geliyor efendim.
Bu sizin tercihiniz. İsterseniz ikisini salatalı söyleyip ortaya patates de söyleyebilirsiniz efendim. İsterseniz de tam tersini söyleyebilirsiniz efendim. İçeceklerimiz menüye dahildir efendim. Bu size kalmış. 1 ve 1,5'tan oluşuyor efendim.
Ha, bir porsiyona ne kadar kanat var?
7 kanat var efendim. İkiye ayrılmış tek kemik olarak geliyor efendim. 14-15 parça olarak gelecek masaya efendim.
Ha, bir porsiyonda.
Bir porsiyonda 14 tane kanat yani. Bunlar soslu efendim. Ayrıyetten yanında acı sosunu veriyoruz.
O zaman biz bir porsiyon patatesli.
Patatesli isterseniz yanında küçük böyle bir tabla salata göndereyim.
Evet.
Hem salatayı da denemiş olursunuz efendim.
Olur, olur. Olur, olur. Tamam, çok seviniriz. Yanında içecek ne istiyorsun? Ben su istiyorum.
Kola, ayran hemen getirelim efendim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ne demek?
Nasıl çaldım ama arabanı?
Yani başıma böyle bir şeyin geleceğini biliyordum. İlk aradığımda anlamış olmam lazımdı.
Tam benden beklenecek hareket değil mi?
En büyük hatam yukarıya çok hızlı çıkmak oldu. Arabanın anahtarını almamışım.
Nasıl yürüdün ama?
Evet.
<laughs> Acıktın değil mi?
Acıktım ama. <laughs> Bak acıktı o. Sen toksun ama.
Sen bak kanat yiyeceğim. Ben sabahtan beri 3.
Sen.
restoranım bu. Gerçekten doydum moruk. Yani şu an şu kadarcık yerim bile yok. Gideceğimiz bir restoran daha var. İki kanat ama kanat biliyorsun ki çok seviyorum.
Oo, güzel olur olur.
Yiyeceğim. <laughs> Kusana kadar bugün yiyeceğim.
O kadardır sanayideyiz. Harbiden ilk defa benim de geldiğim bir yer oldu.
Bakın ben de öyle. Bugünkü gittiğim yerlerden tek bir tane kaburgacıya gitmiştim zaten daha önce. Ama o da 2000, evet Cabbar'a 2019'da gitmiştim moruk.
Cabbar'a. Ben de ona bir tek ona gittim herhalde.
Yani çok oldu ben gideli.
Yok ben en son herhalde birkaç ay önce gittim ya.
Yazıklar olsun, gidiyorsun haber vermiyorsun ha. Tüh sana, sen buradan da yukarı yürüyeceksin.
Sen çalışıyordun. <laughs> Yediklerimi eriteceğim.
Yürüyeceksin, yediklerini eriteceksin. Ha.
Benim de aklıma geldi.
Görürsün bak.
Şöyle buyurun efendim.
Acayip gözüküyor ya. <laughs> Acayip gözüküyor.
Ben kanat severim. Yalan yok, ben kanat severim.
Ben de kanser.
Lezzetimize güveniyoruz efendim, öyle diyelim.
<laughs> Elinize sağlık, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun efendim.
Bu acı sosumuz mu?
Burada acı sosu oluyor efendim.
Acı sosu.
Acı sos iyi.
İsterseniz bandırabilirsiniz.
Bu sizin kendi yaptığınız özel acı sos. İçine bandırabiliyoruz, problemimiz yok.
Aynen Ayaz Şef'in, aynen öyle.
Kanadın ayrı kendi bir sosu var mı?
Tarifi var efendim.
Pişerken de bir marinasyonu var.
Tabii efendim.
Acayip güzel bir acı sosu var. İnanılmaz güzel bir acı sos.
Dayanamamayacağım. İyi ki toktu.
Acı ama.
İyi ki toktu.
Acı ama.
İsmi üzerine efendim, acı sos.
Çok, evet gerçekten acı ama yani, ama acı sos güzel.
Deneyip göreceğiz.
Porsiyon güzel duruyor. Ben hayatımda ilk defa bir kanadın yanında patates ve salata geldiğini görüyorum.
Evet. Ben bir kanadın ilk defa o kadar büyük geldiğini görüyorum diyebilirim. Acaba bana öyle geldi?
Büyük geldiğini düşünüyorum derken ha, porsiyon olarak evet, bir de altında şey de var.
Porsiyon olarak. Kendi ekmeği de var.
Ekmek de var. Çok ilginç. Hadi yiyelim. Ama acı sosu çok acı.
Acı sosu evet.
Dikkat et.
Yok çok da acı değil ya.
Acı geldi. Niye öyle acı geldi? Şaka yapmam. Kanat çok iyi. Kanadın sosu güzel.
Kanat harbi çok iyi.
Ve ikilik ayırmaları çok güzel olmuş.
Yani bunun olayı zaten şeydi benim duyduğumda da. Tek kemikli kanat geliyor dediler. Bütün olay bu. Gayet de iyi.
Acı var ya, burnumu her yerimi akıttı.
Ama favorim sos olmuş olabilir şu an, biliyor musun?
Evet, favorim benim de sos ama bayağı acı arkadaşlar.
Ama şunu şöyle bir kere banmadan olmaz.
Evet, şunu şunu.
Oh.
Çekme çekme abi, şu an gerçekten konuşabilecek durumda değilim. Çek getirme ki.
<laughs> Tamam. Konuşmayı takarım.
Tansiyonum çıktı bence. Yani çok ya kusacağım, ben hiç iyi hissetmiyorum kendimi.
Deme ya.
Allah aşkına kapat. Vallahi hiç iyi değilim. Konuşabilecek durumum yok şu anda.
Haftaya da şey, hastane rehberi.
<laughs> Ben yürüyeceğim biraz. Çekme çekme. Arkadaşlar gerçekten çok fazla yedim. Midem bulanıyor ve acil çay içmem lazım. Çay bulalım Kaan. Selçuk bize çay bul. Ben de öyle kazan gördüm de çay mı anlamadım onu.
Kazan gördüm. Sıcak su varsa çay her türlü bulunur.
Çok mutluyum şu anda. Şuraya oturalım. Ay inanılmaz mutluyum. Bu kadar yakında çay oluyor olması benim için şu an çok güzel bir şey. Nefes alamıyorum ya, çok kötüyüm gerçekten. Daha nasıl yiyeceğim o kavurmayı hiç bilmiyorum. Ne yapsam, koşsam mı? Bayılırım kesin bir yerde şu anda. Çok ay.
Ya.
Evet arkadaşlar, son durak kavurmacı Efe Kemal'e geldik. Metin geldi sonunda, onu bekledik birazcık. Bugün çok kişi bekledim ya, Selçuk'u bekledim, Metin'i bekledim. Ama olsun. Kavurma yiyeceğiz. Yerim hiç kalmadı. Asla artık kusma raddesindeyim. Ama bu kavurmayı yemeden buradan asla gitmeyeceğiz. İksirli mi iksirsiz mi? Girelim, Metin karar versin.
Efendim merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsın? Hoş bulduk.
İyi Allah'a şükür siz.
Nasılsın? <laughs> Bunu vereyim, takalım.
Tamam şöyle yaptım. Şimdi bak çıtır çıtır ekmek çıktı.
Yeni mi çıktı?
Ama tükendi ama.
İnanamıyorum.
Tükendi, şimdi yenisi atıldı. Yenisi çıkacak.
Tamam, onu bekleyelim.
Onu servis edeceğiz. Evet. Nasıl keyif? İlk defa deniyoruz değil mi?
Tamam, okey. İlk defa dönüyorum, hiç yemedim.
Etle aramız nasıl?
Mükemmel.
Ekmekle?
Kavurma çok severim. Ekmeğe bayılırım. İksirli mi, iksirsiz mi?
İksirli. İksirli, iksirli.
İksirli.
Ama bağımlısı olacaksınız.
İksirli deneyeceğiz. Öyle.
O baksanıza belli olmuyor mu?
Gelir yerim valla.
<laughs> Evet.
Caddede de dükkan var. Gel oradan geliyorsun.
Var, caddede de var. Cadde.
Bilseydik oraya gelirdik ama Maslak lezzetlerini, sanayi lezzetlerini çektiğimiz için bu seferlik öyle.
Oraya da bekleriz. Eyvallah. Bekleriz.
Caddeye de geleceğim.
Ne içeriz?
Ne içeriz? Çayınız var mı? Çay.
Çay var ama önce kavurma işi ya. Önce kavurma.
Tamam, kavurma yiyeceğim. Çayı da içeceğim. Ben etle çay içerim.
Normalde çay yok ama torpilliyiz biz.
Ha.
Biz bugün torpilliyiz.
Mükemmel.
Sorayım da.
Ben çaysız yapamıyorum da.
Yok, sorayım. Çaysız olmaz. Türk'üz bize.
<laughs> Nasıl başladı serüven?
Ya bizim serüven şöyle aslında MasterChef'le başladı.
Biliyorum, evet.
MasterChef'ten çıktık. Ondan sonra tabii o zamanlar şey de vardı. Fine dining, işte Fransız mutfağı vesaire böyle havalı cıvalı şeyleri seviyorduk. Yarışmaya girince şunu fark ettim. Bizim Türk mutfağını tanıtamama sebebimiz aslında Avrupa'ya özenti. İşte fine dining, onu yapalım, şunu yapalım, işte bu basit iş, şu basit iş.
Evet.
Aslında bana göre yani benim meslektaşlarıma göre en basit işi tercih ettim. Ekmek, et, İyi bir soğan, domates, iyi bir sos, bitti.
Kesinlikle.
Bu kadar. İlk dükkanı açarken herkes dedi ki batarsın, başarısız olursun. Çok şükür batmadık da. Dördüncü şubemizi açtık.
Allah şükür.
Beşinci açıyoruz Sirkeci'ye.
Nerede?
Sirkeci Garı'nın karşısına.
Birisi caddede, birisi sanayide. Burada Maslak.
Evet, bir de Ataşehir'de.
Ataşehir'de de var, onu da bilmiyordum.
Evet, bir de Sakarya'da var.
Sakarya'da da var.
Evet, Sakarya'da var.
Güzelmiş. Arkadaşlar bilmeyen varsa öğrenmiş olsun.
Öyle. Öyle yani şimdi bugünlere geldik. Şimdi deneyince anlayacaksınız.
Çok şükür bence güzel. Hiç yemedim. Bak ki kavurmayı gerçek, güzel kavurmayı çok severim. Gerçekten çok severim.
O zaman şöyle söyleyeyim.
Peki iksirli ve iksirsiz arasındaki fark ne?
Yani şöyle iksir bir sos. Ya soslu ya sossuz servis ediyor. Ekstra istersen ilik de isteyebiliyorsun.
Sosun içinde ne var?
Onu söylemiyorum. Evet, taze baharat.
Sürpriz.
Yani taze baharat deyip geçiyoruz.
Ha. Okey.
Taze baharat derken gerçekten taze yani kuru bir şey kullanmıyoruz. Taze baharatlar, soğan, sarımsak vesaire.
O da güzel.
Bunlar oluyor. Ya şey, o da şu.
Sır söylemiyoruz.
Ya onun amacı da şu. Eskiden şey varmış mesela. Hayvanları salarmışsınız. Dağda otlanırlarmış vesaire. Tabii dağda yabani kekik, işte baharat tadı alırsın. Ama şimdi küspe yiyor biliyorsunuz hayvanlar.
Tabii ki.
Yani hayvanlar işte çoğu ithal geliyor artık maalesef. Yani bu Türkiye'nin bir gerçeği. İthal hayvan değil diyen de yalan söylüyor yani. Yalan. Öyle bir şey yok. Hayvanları diziyorlar. 3 ay yemle besliyorlar küspeyle. Ondan sonra kesip bizim sunuyorlar.
Yiyorlar.
Yani bu o yüzden bir takviye gerekiyor. Biz de ne yaptık? İksir sos yaptık. Bu şekilde devam ettik.
Güzel. Çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum tadını.
Şimdi fırında ekmek. Kaç dakika abi? 2,5 dakika. Her 10 dakikada bir ekmek çıkıyor. Sıcak sıcak.
10 dakikada bir.
Tabii biz azar azar yani normalde bir araba atsak 168 tane ekmek çıkar ama biz onu tercih etmiyoruz.
Ciddi bir, ciddi bir rakam. Ha, okey, onu yapmayın sıcak olsun diye.
Kaç tane fiş var? 10 tane fiş var. 3 tane, 3 tepsi ekmek atılır, 2 tepsi ekmek atılır. Ama maksat soğumasın.
Güzel. Böyle bir şey görmedim başka bir yerde.
Evet. Herkes yapmaz elektrik. <laughs> Elektrik faturasını herkes yapmaz.
Böyle bir şey görmedim yani.
Herkes yapmaz onu da. Yapılması lazım. Bu insanlar da bunu karşılığını alıyorsun. Sürüm olmadığı zaman insanlara bunu hızlı bir şekilde, bizim avantajımız bu. Yani MasterChef'in bize kattığı bu. Biz iyi ürün yaptık, insanlara tanıttık. Bir anda sirkülasyon olduğu için para kazanmaya başladığın için yapabiliyorsun bunu.
E tabi.
Ben de bugün para kazanmasam o fırını sürekli çalıştıramam.
Çok zor. Gerçekten zor.
Çünkü gerçekten bu dükkanın kirası kadar onun elektrik yakıyor yani.
Veriyorsundur tahminimce.
Fazlası hatta.
Veriyorsun. Günde kaç defa çalışıyor?
O saat 10'da başlıyor.
Sabah kaçla kaç arasından mesela? Sabah.
Evet. Bugün gece 3'e kadar hiç durmadan çalışacak.
Can dayanmaz.
Yani şöyle V12 motorlu bir S600'üm vardır.
Sirkülasyon olmasa.
Onunla buradan Ankara'ya gidiyorsun, geri geliyorsun, öyle düşün ya. <laughs> Her gün yakar yani.
Aynen tahmin edebiliyorum.
<laughs> Her gün yakar.
Peki seni de bir gün biz piste davet edelim.
Olur ya. Tabii o kadar sizin gibi yapamayız bir şeyler ama <laughs> yanda otururum yani.
Müsait olduğun bir zaman. <laughs> Estağfurullah canım.
<laughs> Evet, yanda otururum.
Estağfurullah.
Ya o şey.
Biri bize tükürüyor galiba. <laughs>
Tükürmüyor. Fırının kapağı açılıyor ya.
Ha, buhar yapıyor.
Her seferinde buhar yapıyor. Oradan da soğuk vurduğu için.
Bir şey oluyor dedim, ben de anlamadım. Ay çok teşekkür ederim. Sağ ol, ben şeker kullanmıyorum.
Ben atarım vallahi ya.
Ama MasterChef'ten bu yana zayıflamışsın.
Kilo aldım.
Yok ya, MasterChef'te daha zayıf gözüküyor. Daha şişman gözüküyordu.
O All Star, o All Star.
O ha, okey.
All Star.
Ben bu dükkanı açtıktan sonra 43 kilo aldım.
Kaç kilo aldın?
43.
Yemekten değil mi?
Ya şimdi ekmek çıkıyor sıcacık.
Onu gördükçe sıcak ekmek, ben kokusu bir o çıktı.
Ne yapayım, ben dayanamıyorum ki. Hiç dayanamam. İşte çıktı.
Çıktı. <laughs> Gerçekten çıktı.
İksirli ayran, iksirli ayran.
Hiç fark etmez. Hangisini yiyin diyorsanız.
İki tane iksirli ayran. Ben de yiyeceğim.
<laughs> Ben de yiyeceğim.
Açım, ben de yiyeceğim.
<laughs> Açım, ben de yiyeceğim.
<laughs>
<laughs> Dayanamıyorum.
Ben bugün denetimdeydim. Bütün şubelere hiç yemek yiyemedim.
Aa, çok tatsız.
Artık yiyeyim ama artık yiyeyim.
Yani. Peki günde kaç tane yedin oluyor en maksimum? Yani bugüne kadar en fazla kaç tane yedin günde?
İyi. 3 çok fazla abartmıyorum.
3.
Evet. Yani ondan da şu yedirtmiyorlar da.
No, tabii.
Sağlığım bozulur falan diye yedirtmiyorlar.
Yememek lazım. Tamam hadi bir kere iki kere neyse de.
Ama günde 3 kere buradayım. Dışarıda da çok vakit geçiriyorum. Orada da illaki bir yerde ağzıma geçerken döner tıkıyorlar. Ben önceden Beşiktaş'ta Karadeniz döner var bilirsiniz. Böyle kuyruk olur ve hiçbir zaman döner yiyemez.
Aha, biliyorum.
Ben hep giderdim, döner yiyemezdim. Şimdi kapısından geçerken ağzıma tıkıyor yani.
Tıkıyorum.
<laughs> Öyle bir hal oldu.
<laughs> Öyle oluyor.
O yüzden yemek yiyoruz.
No, mekan çok güzel olmuş ama çok beğendim.
Evet. İlk böyle değildi. Biz yani klasik Türk havası, kervan yolda düzülür. Bir dükkanı açtık.
Öyle.
İş olduktan sonra yıktık, yeniden yaptık. Hem de vakit de oldu. Yani dükkanı nasıl tasarlayalım falan diye.
Evet. Yo, şık. Bence çok şık olmuş. Ben şunları çok seviyorum.
Evet.
Benim de zamanında bir tane kafem vardı. Kafe açtım.
Hı hı.
Güzeldi. Orada aperatif yemekler vardı.
Evet.
Sosisli, bol tabaklar vardı 3-4 tane.
Hı hı. Trend.
Ortaklarla biraz anlaşamadığım için dedim ki <laughs> evet, dedim ki benden bu kadar.
Trend. Evet. Ya ortaklık yapısı zor.
Allah razı olsun. Görüşürüz.
Dünyada ortaklı işin yürümediği tek ülke Türkiye'ymiş.
Evet. Yurt dışındaki herkes ortaklı yapmak istiyor bu işini.
Biz Türkler, evet, yani benim de ortağım var.
Yani her işini ortaklı yapmak istiyorlar.
Ben bu dükkanı tek açabilirdim ama hiç doğru bir karar değil. Şu an burada olmaz.
Ha, o şekilde.
Çünkü ticaret şöyle bir şey. Tamam, ben herkesin gözünde şefim değil mi? Ben buradaki ekmek, et, ondan sonra servis, personel, bunları yönetirken parayı yönetemem. Onu ayrıştırmak lazım.
İnsan yönetimi çok zor bir kere.
Yani en minimum 2 kişi olması lazım.
Evet.
Bence bir şirketin başında.
Kaç kişi çalışıyor?
135. Evet, toplam.
Toplam her yerde. Burada kaç kişi çalışıyor?
Burası 24-27.
Bir insanın yönetebileceği kişi 7 ile 10 kişi arasındadır maksimum.
Evet.
Ondan üstüne her zaman ikinci kişi.
Evet.
Onun üstüne bir ondan sonra bir tane. O yüzden zaten yani 135 kişi dediğin gerçekten ciddi bir rakam yani. Az bir kişi değil. Ve hepsi tutamaz.
İsimlerini tutamıyorsun aklında artık.
Çok normal yani.
Yani çünkü bizde ister istemez. Şimdi okullar açıldı. Ekibin birçoğu okula gitti. Yenisi geldi falan.
Tabii ki.
Öyle oluyor.
Normal yani.
Maalesef öyle.
O yüzden anormal bulmuyorum. Bence doğru bir şey yapmışsın. İnşallah daha iyileri olur senin için de.
İnşallah. Ya ev herkes için.
Tabii.
Sonuçta bu yerel bir marka artık.
Oh oh oh.
Teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkür ederiz.
Ben şunu kenara alayım ya. <laughs>
<laughs> Yemek yiyeceğiz, kenara alayım. Ayran çok iyi ya.
Ayran evet. Yok, bunda hiç katkı yok. Zaten
Ama tadından belli oluyor zaten.
ayranı biz bıraktığımız zaman çöker. Birçok marka karamaya yapıyorum diyor ama öyle bir şey yok. Yani çökmüyorsa karamaya değildir.
Ha.
Su yani protein ayrılır.
Her gün yeni bir bilgi arkadaşlar, öğrenmiş olun ama ayranı çok beğendim. Kavurmaya geçiyoruz. Kavurma ağızda dağılıyor. Ekmek de öyle. Gerçekten uzun zamandır yediğim en güzel kavurma. Elinize sağlık hakikaten.
Afiyet olsun.
Bayağı otların karışımı bir sos ya.
Evet.
Bayağı ot tadı alıyorum yani.
Kekik, biberiye, zahter.
Yalnız müptelası oluruz. Gerçekten oluruz. Çok canımız sıkılır.
Neden kilo aldım anladın mı?
Normal. Ve ekmek de çok güzel.
<laughs> Hafif anlamıyorum.
Kıvamını çok güzel tutturmuşsunuz ya. İnanılmaz güzel. Hep böyle mi?
Hı hı.
Hepsi bir direkt standart böyle çıkıyor. Mükemmel.
Her yerde aynı.
Ben soktum değil mi arkadaşlar? <laughs> Kusacağım şimdi. Çok iyi. Şakasız. Mekanına bizi davet ettiğin için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Evet, en kısa zamanda biz de seni piste bekliyoruz.
Aynen ödeşelim diyecek.
Beraber döneceğiz inşallah. Ama kavurma yerken <laughs> kesinlikle gelirken kavurma getirirse çok güzel.
Ödeşelim. <laughs> Olur olur olur. Oo, çok olur ama.
Artık bu yemeği yemek istiyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Gel ve sen de ye. Kapat kamerayı, yiyelim bunu ya. Bu böyle bir tadı yememiz lazım. Kapat. Kapat. Görüşürüz.